Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Şer, şerdir. Zaten şerdir. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan itibar kelimesiyle Türk milletini kandırıyor, aldatıyor. İtibardan tasarruf olmaz diye bir hitap etti konuşmasında. Bu bir kelime oyunudur. Türk milletini ve Türkiye Cumhuriyeti'ni aldatıp kandırmak içindir. İtibar kelimesi nedir? Sözlük anlamı nedir? İtibar kelimesinin sözlük anlamı saygı görmek, değerli görünmek ve güvenli olmaktır. Ve dolayısıyla bu saymış olduğum üç e, şey manevi olarak olur. Maddi olarak olmaz. Maddi olarak saygılı, güvenli e, ve değerli görünmek yanlıştır. Manevi olarak e, enbiya veya evliyalar e, feraset anlamında da geçer. Ancak e, Tayyip Erdoğan itibar kelimesiyle dediğim gibi e, insanları aldatıyor, kandırıyor. İtibar kelimesi saygı görmek, güvenli olmak ve değerli bulunmaktır. Ancak bu maddiyatla değil, maneviyatla olur. Hidayet bulmakla olur. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.